Selamlar arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Top'ta Ornn'a karşı Teemo oynuyoruz. Anlatıcı sesini şu anlık bir kıstım. Biliyorsunuz 2 hafta önce ülkede çok büyük bir felaket yaşandı. Sanırım daha önce böyle bir felaket yaşanmamıştı ülkemizde. Hani 99 depreminden bile daha fazla can kaybettik. Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım aileleriniz, yakınlarınız iyidir. Ki bunlar çok optimist dilekler fakat umarım hepiniz iyisinizdir. Üzerinden yaklaşık 2 hafta geçti. Çok fazla şey konuşuldu. Konuşulması gereken çok fazla şey var. Hepimiz çok üzüldük, çok sinirlendik. Kötü zamanlar geçirdik ki hani ben Aydın'da yaşıyorum. Beni merak eden arkadaşlar olmuş. Ege bölgesindeyim ben. Depremden doğrudan etkilenmedim. Fakat deprem günü gece 4'te uyanıktım. Bilgisayarımı kapatmaya giderken yan ekranda Can'ın yayına çıktı. Onun yayınından deprem hakkında haberler gördüm. Sonrasında depremden etkilenen şehirler arasında Diyarbakır olduğunu falan gördüm. Serhat'ın ailesine ulaşmaya çalıştık. O gece uyuyamadım zaten. Bir de ben zamanda Güneydoğu'da yaşamıştım. Güneydoğu'da çok fazla arkadaşım vardı. Hepsini aradım, hepsine ulaştım. Mesaj attım. Sonrasında da zaten arkadaşlar bir hafta yas için video atmamaya karar verdim. Ki olması gereken buydu. Tekrardan başım sağ olsun diyorum. Daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü muhtemelen herkes artık bu 2 haftaki gündemden çok yorulmuştur, çok kötü hissetmiştir. Biraz eğlenceye ve kafa dağıtmaya ihtiyacımız var. O yüzden artık bir şekilde hepimiz yolumuza bakacağız. Şu an West'te 30 level'e kastığım bir hesabım vardı. Onun normal game'ini oynuyorum. Bu videoluk böyle olsun istedim. Çok kasmadan, çok takılmadan. Chill chill takılalım. Yakın zamanda dereceli maçları da paylaşmaya başlayacağım. Bu arada ben gankmiyorum. Bu adam biraz agresif hareketler yaptı. Yakın zamanda daha enerjik veya rekabetçi videolar da paylaşacağım. Dereceli maçlar yapmaya başlayacağım. Onun dışında şu çocukla savaşalım. Birkaç gündür deli gibi Aurelion Sol oynuyorum. Yenilenmiş Aurelion Sol'ü. Hani ekrana koymuşumdur. Farklı farklı hesaplardan açık kaldıkça şampiyon oynamaya çalışıyorum. Bu 2 haftadır çok fazla Teemo oynamadım. Hani kafa dağıtmak için LoL girdiğimde Sol oynadım. Ya da arkadaşlarla Valorant falan attık. Yakında muhtemelen bolca Aurelion Sol videosu göreceksiniz. Çünkü Sol'den çok keyif aldım. Zaten oyuna ilk başladığımda Bahadır'a mainlemek istediğimi söylediğim bir karakterdi. Fakat o karakteri oynayamazsın demişti bana. Ben de hatta ne demek oynayamazsın falan yapmıştım da gerçekten oynayamamıştım. Oynanması çok zor ve zorluğu karşısında sana bir şey kazandırmayan bir karakterdi. Şu an Riot bayağı güzel yapmış karakteri. Yakında biraz nerf gelir. Gelmesi de gerekiyor belli başlı şeylere. Fakat önemli olan oynanışı. Oynanışı gayet güzel ve keyifli. Yakında güzelce gameplay videosunda paylaşırız onun. 2 level Q verdim. Bu çocuğu keserim bu arada. Hatta belki bu zamana kadar çoktan kesmiştim. Totem attı zıplamak için de.
Ignite atamadım. Elim yetmedi. Sıkıntı yok ya. Çok tryhard değilim arkadaşlar gerçekten. Bayağıdır Teemo'da oynamadım doğru düzgün. Muhtemelen şu zamana kadar çoktan kesebileceğimi düşünüp sinirlenen arkadaşlar olmuştur. Kusura bakmasınlar. Şu anlatıcı sesini de açayım artık. Sözümün arasına girmesin diye kapatmıştım. Bu sefer bir farklılık olsun. Ayakkabı başlangıcı yapacağım. Hareket hızımız olsun. Normalde dev kemeri artı bir tane ayakkabı alırdım veya dev kemeri artı bir tane kuvvet kitabı alırdım. Mana akışı yüzü de girdiğim için mana sıkıntısı çekeceğimi düşünmüyorum. Bu şekilde ilerleyelim. Onun dışında sesim biraz kötü geliyor olabilir. Biraz daha tok geliyor olabilir. Çünkü birkaç gündür hastayım. Normalde 2-3 gün öncesinden video çekmeye başlayacaktım. Fakat biraz üşüttüm. Bu üniversitelerin tatil olma muhabbetinden ötürü eşyalarını almaya gelen arkadaşlarım vardı. Onlarla buluşmak için dışarı çıktım. O zaman da biraz üşüttüm sanırım. Kendimi iyi hissettiğim an bilgisayar başına geçtim video çekmeye. Şu Jax'in sesini atalım.
An ally has been slain.
Öyle bir gitmiş. Pek bir şey kazanamadı. Bu arada şu videolarda dernek muhabbeti var. Onu yapabilirsem yapacağım. Eski videolarımda dernek muhabbetini açmak için biraz bakındım da bulamadım nasıl yapıldığını. Para kazanma kısmından mı yapılıyor veya ekstra bir yerden mi yapılıyor tam bulamadım onu. Onu bulabilirsem son videoların hepsine dernek kısmını açacağım. Onu da söylemiş olayım. Şöyle biraz dürtelim. Ghost bastı. Ultisinin bitmesini bekleyeceğim. Q'm gelecek. O yüzden bu kadar rahat peşliyorum. Öldü.
You have slain an
Ne güzel. Ultisini açtığında iki oto atakta bir fazla hasar atıyor size. Ultisi varken bir de büyü direnci zırh da kazanıyor. Savaştan kaçındım. Ghost ile beni yakalayamadı. Ghost girmiş. İlginç. Flash olsaydı da kesemezdi ama.
enemy has
Ghost çok da güzel bir tercih değil gibi. Bu üniversiteler hakkında da üniversiteler arkadaşlar en azından Nisan'a kadar kapalı. Bizim üniversite öyle o şekilde. Bizim üniversite en azından o şekilde söyledi. Nisan'da da hibrit eğitim olabilir. Nisan'a kadar bolca boş vaktim var. Yayın açmayı düşünüyorum. Yayınlarda tryhard bir şekilde lig kasabiliriz. Yayın açmayı da özledim fakat çok zaman ayıramadığım için. Yayın açmaya başladığımda da YouTube özel video çekemediğim için. Çünkü YouTube özel videolar genel anlamda daha keyifli oluyor gibi. YouTube özel videoları çekmem zorlaştığı için yayınlara da düzenli devam edemediğim için açmak istemiyordum. Şu an düzenli devam edebileceğim bir zaman dilimi oluştu. O yüzden yayınlara başlamak istiyorum yakın zamanda. Nasıl başlarım bilmiyorum. Belki TikTok üzerinden, belki Twitch üzerinden başlarım. Çünkü TikTok'ta büyütme planım var. Hani cringe'liği bir yana. Oradan da büyük kitlelere ulaşabiliyorsun. O da kanal için güzel oluyor. Gidip orada cringe dans videoları falan paylaşmıyoruz zaten. Güzel LoL klipleri falan paylaşıyorum. Ona bakacağım ya. Onun haberini de zaten size veririm. Bu kaba sakal çekilişi de arkadaşlar açıklandı zaten. Kendi kendine açıklıyordu. Sitede otomatik yapılıyordu o çekiliş. Kazananlara zaten bakiyeleri gitmiştir.
Kontrol etmediyseniz edebilirsiniz. Yine bir yaklaşık 400 liralık bir bakiye daha var orada. Onun da çekilişini yapacağım. Kaba Sakal'la konuşup. O da arada kaynadı bu deprem muhabbeti girince haliyle. Enerjimi yüksek tutmak istiyorum da bu video sanki böyle enerjimi yüksek tutabileceğim bir video gibi hissettirmiyor. Birkaç video içerisinde eski tempomuza döneriz arkadaşlar ya. Hem ben iyileşirim hem de biraz daha kafamız dağılır. Eski tempomuza döneriz. Bu hesapta 25 level olacak bu maçtan sonra muhtemelen. 30 level olduğunda Teemo oynamadan bu hesabı Master'a kasacağız. O hesap bu hesap arkadaşlar. Xbox Game Pass bağladım. Tüm şampiyonlar açık. Top lane'de farklı şampiyonlar da denedim. Çok oynamadığım şampiyonları denedim. Sante'yi falan. Güzel bir şekilde kasacağımızı düşünüyorum. Ve dediğim gibi Aurelion Sol'ü de bayağı paylaşacağım. Çok hoşuma gitti gerçekten. Ki izlemesi de çok keyifli. Bu aralar YouTube'da paso Aurelion Sol videoları izliyorum. Ki sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Bakalım ya. Sohbet muhabbet ederken de fena farm yapmamışız ya. Böyle auto Q attım. Q'm yok diye bana atlamak isteyebilir. Atlasın. Arkamda mantarım var. Arkada kıyamet kopuyor minimap'te de. Orada eksiyiz biz. Savaşamayız bence. Savaşır mıymışız? Katarina yok etti oraya. Şu an koşmam lazım.
An enemy has been slain.
Bu öldü.
You have slain an enemy.
Aa, Jax bizim çocuğu kesti.
Ally has been slain.
Kata'yı korumam lazım.
Shut down. Killing spree. Shut down.
Mantarı asla yemediler. Normalde dışa flash atacaktım mantarı yedirtip. Q'yu da ya en azından Q'yu falan orna atıp keserdim de dedim mantar atarım. Mantarı ikisi de yer. Jax'e Q atarım. İkisini de kesme şansım oluşur dedim de. Orna alıp çıkabilirdim oradan. Ya Ornn alıp ölebilirdim ya da. Ya da flash ters atıp belki çıkardım da. Bilmiyorum ya. Dediğim gibi çok fokuslu oynamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir de güzel bir eleştiri gördüm. Gerçekten <laughs> doğru bir eleştiri. Alışkanlıktan dolayı arkadaşlar çok fazla İngilizce terim kullanıyoruz. Hani ben de fark ettim kendimden videolarıma baktığımda. O şekilde alışmışız. Oyun içerisinde çok fazla İngilizce terimler kullanıyoruz. Onu da biraz azaltmaya çalışacağım. Anlamayan arkadaşlar oluyor. Ona dikkat etmem gerekiyor kesinlikle.
An ally.
Aa, ne oluyoruz? Bir tur daha öldük arkadaşlar. Hayırlı olsun. Rakan niye burada oynuyor? Şu taptaki savaşlara gitmeyeceğim artık ya. <laughs> Gerçekten Rakan sürekli burada. Oyun oynayamıyoruz. Bizimkiler umarım Sivir'e farm aldırmıyordur diyeceğim de. Farmda değişiklikler. Hiç iyi değil. Bu arada kasabildiğim her oyun mantar birliği kasıyorum arkadaşlar. Kara hasatlı. Bazı oyunlar tabii müsait olmuyor buna. Ama eğer taşımam gerekiyorsa ve takıma çok güvenmiyorsam kara hasatlı oynuyorum Teemo'yu. Düşük yolda da arkadaşlar hepinize kara hasatlı oynamayı tavsiye ediyorum. Hani ben matchup'a göre ürünleri söylüyorum. Fakat bunlar en azından plat üstü için geçerli.
Tabii ki o söylediğim ürünler plat altında da çok etkili oluyor. Çünkü o şampiyonlara özel söylediğim ürünler benim. Fakat eğer taşıyıcı Teemo oynamak istiyorsanız oyunu mantarlarınız etrafında kara hasatla oynamanızı tavsiye ederim. Hani Teemo'nun en taşıyıcı hali kara hasatlı halidir. Düşük elo'larda taşımak istiyorsanız bu şekilde oynayın. Bu çocukla savaşamayız artık. Bir şekilde 2 kill aldı. İlah sindirini bitmiş. Büyü direnci ayakkabısı var. Merkür'den dolayı Q'muzdan az etkileniyor. Mantar build'in mantığı da arkadaşlar kara hasatla oynadığımızda. Lane'de kill alabiliyorsak alıyoruz. Karşımızdaki adam hata yapıyorsa değerlendiriyoruz ki düşük elo'da oynuyorsanız eğer düşük elo'da çok fazla hata yaparlar. Kill potansiyeliniz olur. Diyelim ki adam güzel oynadı gerçekten. Safe oynadı. Siz adamı kesemediniz. Normal oyununuzu oynuyorsunuz. Farmınızı yapıyorsunuz. Farm çok önemli. O büyük minyonu bana aldırmak istemiyor da. Aldık. Q ile sürekli bize saldırmaya çalışıyor. Çünkü ilah sindireni var. Bir daha atlayacak.
Your turret.
Öldük. Jax bayağı güçlü ya.
Enemy killing spree.
İlah sindirini bitirdikten sonra Jax'e karşı oynanmıyor. Yani mantarıma güvendim de biraz saçmaladık. İtem avantajı var çocuğun. Saygı duymamız lazım. Jax'le birebir atamayız. Özellikle mantar build'i kasıyorsak hayatta birebir atamayız.
Destroyed.
Neyse sorun yok. Adamlar çok tank bu arada. Bayağı tanklar. Ki Rakan falan da AP kasmasına rağmen dayanıklı. Kasacağımız build işe yarayacak. Liandry can oranla vuruyor. Uğursuz koruma can oranla vuruyor. Bir de üzerine Morello artı gölge alev çektik mi adamlar iyileşemezler. Belki Morello'yu artılarım. Morello almam. Çok fazla iyileşmeleri yok gibi. Direkt hiçlik değneği alabilirim 3. eşya. Sonrasında gölge alev alırım. Bakalım duruma. Şu an ben de ne yaptım bilmiyorum. Map'te dolaşıyorum. Bir de mantar dizelim belki işe yarar. Jax top'ı itene kadar buralarda takılalım. Bir mantarım daha var. O mantarı da şuraya atacağım. Sonra top'a tıklayacağım. Mantar build oynarken arkadaşlar elinizde fazla mantarlarınız varsa ve zamanınız varsa, mesela Jax top'ı itene kadar benim zamanım vardı. Gidip mid'e mantar dizmeniz gerekiyor. Veya yapabiliyorsanız bota, ejdere. O kadar zamanınız varsa. Benim için şu an mid optimaldi. Mid'e dizdim. Fakat onu da taramışlar. Vadi mi açtılar mid'e? Vadi açmışlar. Bu oyunda bu arada kaybetsem de kötü geçse de paylaşacağım. Çünkü bir nevi duyuru anlamında, bir nevi bir başlangıç olsun anlamında paylaşıyorum. Fakat yine de kazanılabilir bir oyun. Neden kazanamayalım? Öldü o çocuk.
Slain.
Şu Elise de ince yere mantar attım. Draven'a indi. Tamam. Onu da kestiler. Biz buradan... Aa, kesemediler. Kesersin onu aslanım.
An enemy has
Ama biz buradan pek bir şey alamadık ama okey. Oyun uzaması bile benim için bir şeydir. 10 geliyor bu arada. Skarner'ın gelmesi lazım buraya. O Ornn'la ikisi bizi keser. Körü çaktım.
Ölmesi lazım. Shutdown. Burası Skarner'a yazar ya. Burası ağır Skarner'a yazar. Arkamıza geçseydi rahat bir şekilde oynardık.
Double kill.
Ornn'un geldiği de gözüktü. Çocuk mavi kesmeyi tercih etti. En azından shutdown aldık. 2 kill parası aldım ben. O da worth. Top lane'e gidiyorum da Jax nerede diyecektim. Jax gelmiş. Donmuş şuraya kalmış. Siz gerçekten niye bu kadar tryhardsınız <laughs> arkadaşlar? Ben sadece normal game atmak istiyordum. Acaba dereceli mi girseydim? Dereceli de daha chill takılabilirdim belki. Ornn geldi bir de bota TP attı. Rakan'ı korumak için. Adam Ornn'la maç taşıyor. Helal olsun valla. Hayatımda gördüğüm en efektif Ornn olabilir bu zamana kadar. Ornn'lar genel anlamda bayağı bir etkiye sahip oluyorlar aslında. Oyuna güzel etki ediyorlar ama bu adam ayrı oynuyor. Helal olsun.
An ally has been slain.
Yetişebilir miyim?
An enemy is godlike.
Tüm takımı yok etti Ornn ya. Adam 7-1-8 oynuyor, bir karşı shutdown veriyor. Adam final boss oldu gerçekten. <coughs> Bu maç çok kısa olursa önceki oynadığım Aurelion Sol maçlarından kliplerim var. Onları da ekleyebilirim. Bayağı güzel sahneler var. Onları da silmedim. Kayıt aldım bilerek. Belki güzel klipler çıkar diye. Onları da oyuna eklerim. Sol'ü bir görmüş olursunuz. Kata'ya mı yardıma gidelim? Kata kurtulacak mı? Kurtulmayacak.
Slain.
Jax'i kestiler mi? Şuna bir Q atayım.
Enemy double kill.
Beni de yerler bunlar. Bunlar niye bu kadar hızlılar? Rakan'a kalkan geldi bir yerden, yine de öldü.
You have slain an
Şöyle mantarları dizelim. Başlamıyor muyuz? Başlamıyoruz. Draven yok. Kata yok.
Your team has destroyed.
Ben oraya gitmiyorum. Ornn atacak.
Has been slain.
Tamam, şimdi gidebilirim.
Enemy double kill.
Rakan öldü.
You have slain an enemy.
Aa, görüş attı.
Enemy triple kill. Enemy quadra kill.
Draven yok. Mantar yedi Sivir ölür mü? Ölmez. Aa, öldü. Güzel. Şunları keselim ya. Vallahi bak eksik canlı oynamasınlar. Gelmiş Jax burada kuleye vuruyor yarı canla. Oyna bunlara. Oyna oyna oyna. Bunu bir tekleyelim. Kara asalım ben.
Enemy has been slain.
Çok güzel. Aa, Rakan. Kaçamaz ki. Tamam, oraya giderse şunları keseriz. O araya bayağı mantar attım.
Ally has been slain.
Yalnız bunlara bir şey olmuyor.
Ally has been slain.
Kör attım. Manası bitti. Buna. Bir körüm daha var. Yine fena hasar atmıyoruz ya. Bu oyun hasar grafiğine bir bakalım. Güzel hasar attık. Mantarları güzel kullandık. Aha kesti onu. Çok güzel. Bir de şu hiçlik değneği bitse gerçekten çok fena can yakacağız. Ona da çok kalmadı. 600 gold. Bizimkiler Jax oynamak istiyor ama Baron çıkıyor kankalar. O Jax orada takılsın. Bak Baron side'da görüş alıyorlar. Jax'in de TP'si yok bu arada. O öyle split atamaz. Ona çok güvenmesin takım. Ya ondan endişelenmesin. Buradan bir 15 level olalım da orada pusu da yeriz. Abi ne güzel Baron side'da görüş almamız gerekiyor. Bizimkiler 3 kişi bottalar. Aha. Ornn ulti, Draven öldü. Oo, burayı çok ağır kaybettik. Oraya gidemeyiz. Bakıyorum. Yok. Herkes öldü. Oyun bitti. Geri dönüp Q atsam ölürüm. Şöyle yapacağız. Yani yapabileceğim en iyi şey bu. Ornn'u tanklattırabilirler. Ama zaten tutamam. Yani orada olsam beni çok rahat dayılarlar. Tek şansım bu. 6 saniye belki tutmuşuzdur. O kuleyi hala tanklayabiliyor mu o? Zor tanklıyor ama yetecek. Tanklaması her türlü yetecek. Kata yetişiyor. GG. <laughs> Skarner da arkadaşlar sakin olun, normal game falan diyor. Yapacak bir şey yok ya. Karşı takım çok güzel oynadı. Ellerine sağlık. Şöyle klasik hasar tablomuzu açalım. Bayağı güzel hasar atmışız aslında. Dediğim gibi. Yeteri kadar güzel performans gösteremedik arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Ki söylediğim gibi arkadaşlar bu videoyu biraz siftah olsun diye paylaştım. O yüzden çektim. Bundan sonraki videolarda biraz da iyileşip enerjimi toplayıp kaldığımız yerden çok seri bir şekilde devam edeceğiz. Hem dereceli hem de düşük elo build denemeleri veya dediğim gibi Aurelion Sol üzerine şu hesabı 30 level yapıp Teemosuz kasmak gibi serilerin hepsine başlayacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz ki devam etmek zorundayız. Bakmak isteyenler için ürünler bu şekilde arkadaşlar. Bu maç için böyle girdim. Bazı alt ürünler değişiyor. Bazen buradan benden aşağı giriyorum. Daha fazla hasar atmak istersen buradan kızak girebiliyorum. Mana yüzüğü girmiyorum gibi gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Muhtemelen videoya birkaç Aurelion Sol klibi koymuşumdur veya arada oynadığım maçlardaki klipleri koymuşumdur. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çol geliyorum.
Zor olsun.
Ama kata da var.
Bence gelme. Ben çalmayı deneyip öleyim. Alamayız bence.
Okey. Okey. Ben göstermiyorum kendime.
İpin ultisi yok. Diana'nın da yok.
Yanında mı yok? Çal.
Evet.
Geliyorum ben oraya doğru.
Çok güzelsin.
Helal.
Hayır ya. Of. Ulti
Kes şunu.
Elektrik.
Bozdum ulti şeyini.
Bitkinlik attım ona. Bitkinlik attım ona.
Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok minyonu var ya. Kuleyi bayağı şey yapacak bu.
Ay ölecek. Ha, öldürün.
Oğlum katayı bıraktım mecburen.
Şeyi kesiyordu.
Bir HP kaldı, meğer söylüyordum. Diana burada. Kanka oynayalım mı? Oynayalım mı Jitol?
Geliyorum ama
Oynamanız lazım. Kuleyi
Var ya.
ya uzağım.
alacak adam kuleyi. Kuleyi alacak. Geliyorsa Pantheon geliyor.
Bir HP.
Sana level alamıyorum. Amına kodum 6 level kalmışım.
Kanka Diana yok. Diana bir HP.
Ay,
İçine nerede acaba?
Görünmez görünmez W al.
Diana bizim jungle'da mı? Pantheon mu yoksa? Ben girdim.
Pantheon,
Pantheon, Pantheon.
Ben girdim yine de.
Pantheon, Pantheon.
E'm var, E'm var.
Gel.
Tutar ki ya.
Gel buraya.
Biz şey yapıyoruz. Biz oynamıyoruz, oynamıyoruz. Biz oynamıyoruz oraya. Biz bot oynayacağız. Gel gel gel. Jitol geliyor musun?
Evet. Hadi Maokai.
Görüş var ama.
Önündeyim oğlum ben senin.
Of tamam. Öldü. W Q Ah!
Tamam, okey. Hala sıkıntı yok.
Öldü öldü. Oğlum ilk vuruştan ne kadar vurdun?
İlk vuruş çok hasar attı kanka, evet.
Baksana.
Twitch mi?
Şu an gözüküyor mu bilmiyorum da.
Burada bir yerde Twitch var bu arada galiba.
300 yani güzel. Aa, kata. Kanka
400 kanka.
Ultim yok, bir şeyim yok.
oynarım.
Oynayın.
Oynarım.
Oynayın.
Aa, olmadı.
Ben KT'yi bozacağım.
Kata ay, arkadan ulti at MF.
Tekrar atlamadı oraya.
Öldü o.
Bir RP'yim ya.
Aha of orayı da kesti.
Bekliyorum biraz. Yine de öldün sen.
Ben niye hiç asist alamıyorum amına koyayım? Aa, ulti buradan.
Çok güzel. At, atsana. Bu kadar. Maokai'yi Aurelion Sol kombosu güzelmiş kanka. Zevkli olunca takımda yok daha neler. Benim atmıyorum.
Ama benim 10 saniye ultim geliyor.
Ultim güçlendirilmiş ulti. Ben oynuyorum direkt ya.
Diana burada.
Hayır ya. Amına az daha çıkartıyorsun.
Yo yo, değdi değdi. Oğlum vurun vurun vurun.
Görüşü olabilir burada. Tam emin değilim. Yokmuş galiba. Şu an.
Geliyorum.
Ulti attım, ulti attım.
Aldım aldım.
Oğlum niye aldın? Dövüyorduk zaten.
Kule altına kaçıyordu.
Okey.
Başlıyorum.
Bayağı rahat alacağız kanka. Hiç yorulmayacağız bile.
Baksanıza yerime hızına.
Sen bayağı vuruyorsun ya senin kas.
Oğlum barona girdi, canım doldu.
<clears throat> Ya.
Ben TP atıyorum. Oynayacağız oraya.
Beni öldüremezler bu arada.
Oynayacağız oraya, öldüremeyiz. Öldüremez. Ben geldim.
Beni öldürebilirler.
Ben bunları zaten öldürdüm yani.
Çok vuruyor ya Diana.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun deli?
Geleceğim arkadan.
Çalmadık mı? Çalmadık mı? Ama ultim yok ya.
<laughs> RD TP attı Burak. Aha aha aha.
Oo.
Hadi.
Gel gel.
Ultim yok, ultim yok. Allah kahretsin, ultim yok.
Bekle bekle, penta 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 lütfen. Lütfen vurmayın, lütfen vurmayın.
Aldım.
Vurma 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 vurma.
Vurmuyor.
Aa, Zek aldı, Zek aldı, Zek aldı. <laughs>
Yapma be.
Ben ne zaman aldım lan?
Ah be, pentaydı oğlum ya.
Gördüm. İlk kill kalmış lan bana aga be.
Yapma ya. Neyse çok güzeldi, çok güzeldi. Çok eğlendim ya.
Aslında penta bir tek ben atabilirim.
<laughs> Hain, hainsin sen.
<laughs>
Ben jitol attım onarımı. Adam benim. Pentamı çalsa bile çok güzel oynadı.
Ya şimdi
Ben support'um abi.
Ben de ulti attım oğlum orada.
ilk kill'i ben aldım. Sen çaldın benim pentamı.
Ben de ulti attım. <laughs> Katılulu kadar vurmuş.
<laughs>
Eğlenceli eğlenceli ya.